Sen de mi?
Neyden bahsettiğini bilmiyorum ama kesinlikle ben de.
Başımız belada desene.
Niye?
Çünkü sensiz uyuyamıyorum.
Bende de aynısı var galiba.
Ne yapacağız peki?
Bilmem.
Hadi gel.
Nereye diye sorsam çok mu ayıp etmiş olurum?
Hayat, ben sana zarar verecek bir şey yapar mıyım hiç? Tamam, en azından bunu bilerek yapmam.
Garip bir şekilde bunu hissediyorum biliyor musun? Hadi gidelim o zaman. Kim tutar bizi?